Bir dakika şimdi bir taktik yapmam lazım. Girdim içine eski taktiklerim. Jhon Duran gelir mi baba? Şu sona kadar gittim. Bir geri geldim. Jhon Duran'ın üstüne tıkladım. bir, iki, üç, dört. Geri geldim. Bakalım bizim taktik hala işliyor mu? on birde indirebilir miyiz? bir iptal, iki iptal, üç iptal, dört iptal, beş iptal. Biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Jhon Duran için deneyeceğim. Bir Fenerbahçeli olarak altı, yedi, sekiz, dokuz, ha bu da on. Biraz daha bekleyeceğim. Beğenicileri bir görelim arkadaşlar. Takip edenleri bir görelim. Allah. Geri gel. Yanlış yaptık. Neyse. on bir, on iki, on üç, on dört gönderiyorum arkadaşlar. Ya Allah ya Bismillah. <clears throat> Gönderdim. Gelmiş midir? Ya baba yapma be. Santrafor istedik de seni istemedik ya. Jhon Duran için basacağım arkadaşlar. Jhon Duran bizim adamımız ya. Ulan çok yaklaştım ya. Ulan bir yanındakini vereceksin ya. Bir yanındakini vereceksin ya. Ulan santraforu gördüm dedim geldi ha. Sonra bir baktım Pedro'yu vermiş. O zaman bir taktik yapacağım. Bir dakika. Bir sağını bir solunu veriyorsa Çerki'ye basacağım arkadaşlar. Çerki'ye gidiyorum. Geri geliyorum. Taktiği biz yapacağız. Çerki'ye bastık. İnşallah diğer tarafına vermezsek. dört. Geri geldim. Geri geldim. bir, iki, üç, dört, beş. altmış beş kişiyiz yayında. Arkadaşlar biraz enerji verin bakayım. Bekliyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on bekliyorum. Kulağım ağrıdı. on bir, on iki, on üç, on dört. Ya Allah ya Bismillah gönderiyorum arkadaşlar. Son bir hakkım kalacak bundan sonra. Sizler için, Jhon Duran için. Ya Allah ya Bismillah. Gelsin baba ya. Geldi mi? Geldi mi? Geldi mi?
Hadi Duran.
İşte bu baba ya. Ya biz biz hala totemimizde tutturuyoruz abi ya. Ya baba ben buranın vallahi piriyim, reis, reisiyim ya. Abi ben bak ben onun o taktiğini yedirmem abi. Ben biliyorum abi bu işi ya. Ne dedik?
Ben geldim, Durhan geldi.
Ya Duran emmi, Duran emmi benzemez kimse arkadaşlar. Taktik.